Merhabalar sevgili çocuklar. Soner Öğretmen ben. Adım Adım Fen kanalıma hoş geldiniz. 8. sınıflar 1. dönem 2. yazılı videolarımızla devam ediyoruz. HAYALİMO yazarı Oral Akça öğretmenimizin hazırladığı HAYALİMO yazılısı diyeceğim ama artık öğretmenimiz HAYALİMO yayınlarıyla çalışmadığı için bu yazılıyı kendi adına paylaşıyor. Oral Akça öğretmenimizin hazırladığı yazılıyı sizlere çözeceğim. Çıkması muhtemel bir yazılıdır sevgili 8'ler. Güzel bir yazılı. Geçen yılda bu yazılımızı çözmüştük ama yazılımızda bir iki değişiklik yapmış öğretmenimiz, tekrar paylaşmış. Belki geçen yılki yazılınız çıkar. Belki bu yılki yazılı, yani bu yazılı çıkar. Geçenki yazılı da videolarımız içerisinde mevcut. Daha önce çekmiştim çocuklar. Onu takip etmeyi unutmayın. Çünkü çıkması muhtemel yazılılardan birisidir. Birinci bölümümüzle başlayalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili çocuklar. A bölümümüz doğru yanlış bölümü. Ne diyor bakalım bu bölümümüzde? Sıvılar üzerine uygulanan basıncı temas ettikleri her noktaya aynen iletirler. Bu doğrudur. Sıvılar Pascal ilkesine göre her noktaya aynen iletirler. Derinlik ve sıvı cinsi aynı kalmak şartıyla, sıvı cinsi dediğimiz biliyorsunuz yoğunluktur. Aynı kalmak şartıyla sıvının miktarı sıvının yaptığı basıncı etkilemez. Evet, sıvının miktarına bağlı değildir. Yani geniş bir kap veya dar bir kap aynı yükseklik aynı sıvıysa basıncımız aynı olacaktır. Devamında yükseklere çıkıldıkça etki eden açık hava basıncı artar demiş. Yanlış bir ifade, azalır. Torricelli deniz seviyesinde yaptığı deneyde civa yerine su kullansaydı açık hava basıncının değeri artardı. Su kullansaydı cam borudaki sıvı yüksekliği artardı ama açık hava basıncı değişmezdi. Bu ifade yanlış olur. Katı cisimler yüzeye dik doğrultuda kesilirse ağırlık ve yüzey alanı aynı oranda azalacağı için. Bakın, yüzeye dik doğrultuda kesilmekten kastı şu. Homojen bir katı cisim yüzeye dik kesilirse ağırlık ve yüzey alanı aynı oranda azalacağı için basıncı değişmez ifadesi doğrudur sevgili çocuklar. 6, 7 ve 10. sorularımıza da bakalım gelin. Periyodik tablodaki tüm periyotlar yani yatay sıralar bir metal ile başlar, bir ametal ile biter. Birinci periyot hidrojenle başlar, ametaldir. O yüzden tümü için geçerli değildir. Yanlış bir ifade. 8. Naftalinin ametaller tel ve levha haline getirilemezler. Evet, ametaller kırılgandır. Tel ve levha haline getirilemez. Naftalinin süblimleşmesi bir kimyasal değişimdir. Evet, hal değişimidir. Hal değişimleri kimyasal değildir. O nedenle bu ifade yanlıştır. 9. Periyodik tabloda 7 adet grup, 18 adet de periyot bulunur. 7 adet grup değil, 7 adet periyot bulunur. 18 adet grup bulunur. İfadenin ikisi de yanlış.
10. Periyodik sistemde aynı grupta bulunan elementlerin tümü birbiriyle benzer kimyasal özellik gösterir. Bakın tümü dediği için istisnalar da var. Mesela 1A grubunda hidrojen kendi grubundakilerle benzer kimyasal özellik göstermez. Tümü dediği için bu ifade yanlış olacak sevgili çocuklar. Ama şöyle deseydi, periyodik sistemde aynı grupta bulunan elementler benzer kimyasal özellik gösterirler deseydi bu ifademiz doğruydu. Bu şekilde değerlendirmenizi istiyorum. Geçelim doğru yanlış bölümünden sonra boşluk doldurmamıza. Sevgili çocuklar, boşluk doldurmada kelimeler verilmiş. Kelimeleri yukarıdan bularak dolduracaksınız. İlk kısımda görüyoruz hemen. Şöyle açalım. Ne demiş? Periyodik sistemdeki yatay sıralara ne denir? Periyodik sistemdeki yatay sıralara, yatay sıradan bahsettiği için sevgili çocuklar bakın burada da var. Periyot denir. Periyot yazdık. Sıvılarda basınç nokta nokta ile doğru orantılıdır. Sıvılarda basınç derinlikle ve yoğunlukla doğru orantılıdır. Burada derinlik var. O yüzden derinliği yazarak puanınızı alabilirsiniz. Üçüncü sorumuz, periyodik tabloda atom numaraları soldan sağa doğru, yani soldan sağa bu yönde bahsediyor. Atom numarası ne yapar? Artar sevgili çocuklar. Buraya da artar yazdık. Kimyasal değişimlerde maddelerin kimliği ne yapar? Değişir. Burada da değişir kelimesi var. Bakın. Dobereiner elementleri nokta nokta halinde sınıflandırmıştır. Üçerli gruplar halinde sınıflandırmıştır. Yazıveririz böyle. 6. Raptiye çivi gibi cisimlerin uçlarının sivri yapılması basıncı ne yapmak içindir? Arttırmak içindir sevgili çocuklar. 7. Katılar üzerlerine uygulanan nokta noktayı aynı yönde ve şiddette iletir. Katılar basıncı yüzey alanıyla doğru orantılı, ters orantılı olacak şekilde değiştirir. Ama kuvveti üzerlerine uygulanan kuvveti aynı yönde ve şiddette iletirler sevgili çocuklar. Günümüzde kullanılan periyodik tabloda elementler artan atom numaralarına göre düzenlenmiştir. Bunu da unutmuyoruz sevgili çocuklar. Devam edelim. Bir diğer sorumuz B bölümü ne diyor bize? Aşağıda torbalarda yazan özelliklerin hangi kavrama ait olduğunu karar vererek numaralanan uygun potalara yazınız demiş. Fiziksel değişim ve kimyasal değişim olarak verilen örnekleri yazacağız. Biz potaya yazmayacağız. Hemen yanına not düşelim. Peynirin küflenmesi kimyasaldır. Çaya limon sıkılması kimyasaldır. Mumun erimesi fiziksel. Gökkuşağının oluşması ışığın kırılmasıdır. Fiziksel.
Bitkilerin fotosentez olayı yapması kimyasal, naftalinin süblimleşmesi fiziksel, hamurun mayalanması kimyasal, gümüşün kararması kimyasal, kolonyanın eli serinletmesi hal değişimidir, buharlaşma olayıdır, fiziksel, su buharının yoğuşması fiziksel, elma suyundan sirke yapılması sirke bir mayalanma örneğidir, kimyasal, şekerin suda çözünmesi tüm çözünme olayları fizikseldir sevgili çocuklar. Devam ediyoruz. Bir başka bölümümüz D bölümü. D bölümünde 2 adet sorumuz var. Sorular doğru yanlış soruları tarzında sorular. Hadi bakalım. Şekil 1'de birinci şekilde tek bir çiviyle balonu çok rahat patlatabilmiştir. Ancak ikinci şekildeki gibi çok sayıda çivinin üzerine koyup üçüncü şekildeki gibi kuvvet uyguladığında balonun patlatmakta zorlandığını fark etmiştir. Bu durum ile ilgili verilen ifadeler doğru ise D, yanlış ise Y koyunuz demiş. A. Şekil 3'te çok fazla sayıda çivi kullanılması balonu etkileyen birim yüzeye düşen kuvvet büyüklüğünü azaltmıştır. Birim yüzeye düşen kuvvet sevgili çocuklar, birim yüzeye düşen ağırlık basınçtır. Evet, burada çok fazla çivi kullanılması basıncı azaltmıştır. Bu ifade doğrudur. B ifadesinde şekil 3'te balonu etki eden çivi sayısını azaltmak balonun patlaması için uygulanması gereken kuvvetin büyüklüğünü arttıracaktır. Çivi sayısını azalttığımız zaman uygulayacağımız kuvvet artmayacak, basınç artacak. Kuvvetimiz zaten aynı. Yüzey alanımız küçüldüğü için basınç artar. O nedenle bu ifade yanlıştır sevgili çocuklar. İkinci sorumuza bakalım. Birinci kuşakta fenotipte baskın karakterde bireyler elde etmek isteyen bir bilim insanı. Bakın, baskın karakterde bireyler elde etmek istiyormuşuz. Deneylerden hangilerini yaparsa kesinlikle amacına ulaşabilir. Sadece biri homozigot saf baskın özellikte olan iki bezelye çaprazlıyor. Evet, bir tanesi saf homozigot baskın olursa, baskın burada taraf ne olursa olsun, diğer biri ister küçük a küçük a olsun, ister büyük a küçük a olsun. Her halükarda baskın karakterli birey elde edeceğiz. O yüzden buraya çarpı işaretini attık. Sadece biri heterozigot genotipte olan iki bezelyeyi çaprazlıyor. Biri heterozigot ama diğerinin ne olduğunu bilmiyoruz. Eğer diğeri küçük a küçük a olursa veya büyük a küçük a olursa, yani o da melez olursa, buradan sadece baskın karakterde bireyler oluşmaz. Çekinik karakterde bireyler de oluşur. O yüzden buraya çarpı işareti ne yapmayacağız? Bırakmayacağız sevgili çocuklar. Devam edelim. D bölümümüzde geride bıraktık. E bölümümüzle devam ediyoruz. E bölümümüzde periyodik cetvel bölümü sevgili çocuklar. Hemen bakıyoruz. Periyodik cetvel bölümünde bize ilk önce burada verilen elementlerin periyotlarını ve gruplarını yazın diyor. Daha sonra da bu bilgilere göre aşağıdaki soruların doğru yanlış olup olmama durumunu ne yapın, işaretleyin diyor. Hemen bakalım K elementi için. K elementi gördüğünüz gibi birinci periyot 1A grubunda, 1A grubunda. L elementi ikinci periyot 3A grubunda. M elementi ikinci periyot 8A grubunda. N elementi 3. periyot 6A grubunda. O elementi ise 4. periyot 1A grubunda bulunur. K elementi tel ve levha haline getirilebilir demiş. Sevgili çocuklar, K elementi gördüğünüz gibi 1. periyot 1A grubunda istisna olan elementimiz. Yani hidrojen tel ve levha haline getirilemez, ametaldir. Yanlış bir bilgi. 2. L elementi yarı metal sınıfında yer alır. Evet, L elementi istisna olan elementimiz bor. Yarı metaldir. Doğru. N elementin yüzeyi mat görünümlüdür. N elementi sevgili çocuklar, bakın şurası şöyle taradığımızda şunlar yarı metaldir ve bu taraf sağ taraf ametaldir. Ametallerin yüzeyi mattır. Doğru bir bilgi. 4. L ve M elementleri aynı periyotta yer aldığı için atom numaraları aynıdır. Aynı periyotta yer alınca atom numarası aynı olmaz. Yanlış. K ve O elementleri aynı grupta yer aldıkları için benzer kimyasal özellik gösterirler. Söylemiştik, K elementi istisna hidrojenimiz 1A grubundaki oksijenle aynı kimyasal özelliği göstermez. Taşırlar dediği için yanlış bir ifade olur. Devam ediyoruz sevgili çocuklar. F bölümümüzde bakın ne diyor? F bölümünde bir açık hava basıncı ile ilgili deney düzeneğimiz var. Boş Erlenmeyer'i Erleni renklendirilmiş soğuk suyun içine daldırıyor ve herhangi bir değişim olmadığını gözlemliyor. Erlenin içine biraz sıcak su ile çalkalıyor ve geri boşaltıp cam borulu tıpaya tekrar kapatıyor. İkincide yeniden renklendirilmiş suya daldırıyor ve suyun yukarı doğru fışkırıp çıktığını gözlemliyor. Bu durumda verilenlere göre doğru yanlış şeklinde aşağıdaki yargıları yapacağız. Ne diyor A'da? İkinci aşamada sıcak su katılıp çalkalanması Erlen içerisindeki gaz basıncının azalmasına neden olmuştur. Evet, amacımız burada içerideki gaz basıncını azaltıp açık hava basıncıyla dengesini bozup açık hava basıncının sıvıyı erlen içerisinde itmek. Doğru bir ifadedir sevgili çocuklar. B'de birinci durumda boruda sıvının yükselmeyip üçüncü durumda yükselmesinin sebebi zamanla ortamdaki açık hava basıncının artmasıdır. Açık hava basıncının artmasına dair hiçbir ifade söz konusu olamaz. Çünkü açık hava basıncı bulunduğu ortamın denizden yüksekliğiyle değişir, sıcaklıkla değişir, nemle değişir. Ama burada ortamın üzerinde herhangi bir oynama yapılmadığı için açık hava basıncında bir değişiklik yoktur. Bu yanlış bir ifade. C'de deney yoğunluğu daha küçük olan bir sıvıyla yapılırsa boruda yükselip üste çıkan sıvı miktarı daha fazla olacaktır. Evet, Erlenmeyer'deki yoğunluğu daha küçük bir sıvı kullanırsak daha üste çıkacaktır. Bu ifade doğrudur. 1. D'de ne diyor? Birinci durumda beher içerisindeki renkli sıvı üzerine açık hava basıncı etki etmemiştir. Birinci durumda sevgili çocuklar açık hava basıncı etki etmiştir ama içerideki gaz basıncı ile açık hava basıncı eşit olduğu için Sıvı herhangi bir hareketlenmede bulunmamıştır. Bu ifade yanlıştır sevgili çocuklar. Hadi devam edelim. Son bölümümüz. Son bölümde 3 adet test sorumuz var. Hemen sorularımıza odaklanalım. Buna göre hangi bilim insanı açıkta kalır diyor. Elementleri artan atom numaralarına göre sıraladı. Atom numarasına göre sıralayan Moseley'dir. Mendeleyev'den bağımsız aynı dönemde benzer sıralamayı yaptı. Meyer o sıralamayı yaptı. Eklediği iki satır ile periyodik cetvele son halini verdi. Glenn Seaborg. John Newlands açıkta kaldı. John Newlands'ı biliyorsunuz oktavlar yasasına benzer. Müzikte 8'li nota vardı. O da elementleri benzer 8 elementin 8. elementten sonra özelliklerinin tekrar ettiğini buldu deriz sevgili çocuklar. İkinci sorumuz. Torricelli deniz seviyesinde ve 0 derece sıcaklıkta yaptığı deneyde cam borudaki cıva seviyesinin azalarak 76 santimetrede kaldığını gözlemlemiştir. Buradan yola çıkarak açık hava basıncının 76 santimetre cıva eşit olduğunu bulmuştur. Buna göre Torricelli hangilerini yaparsa deneyin hesapladığı sıvı seviyesi 76 santimetreden daha az olur. Deneyinde hesapladığı sıvı seviyesini 76 santimetreden daha az yapacaksak daha geniş bir boru kullandığımızda borunun genişliği sıvı seviyesini değiştirmez. Kesinlikle olmaz. Birin olduğu şıkları eledik. Cevap A şıkkı kaldı sevgili çocuklar. 2. Yoğunluğu civadan daha az olan bir sıvı kullanmak. Evet, yoğunluğu civadan daha az olan bir sıvı kullanırsak sıvı seviyesi 76 santimetreden daha az değil, daha fazla olur. 10 kat daha fazla olur diyebiliriz. Hesaplamasını biliyorsunuz. Deneyi daha yüksekte yapmak. Evet, deneyi daha yüksekte yaparsak sıvı seviyemiz azalacaktır. Çünkü açık hava basıncı azalır sevgili çocuklar. Gelelim 3. sorumuza. 3. sorumuzu ekrana sığdıralım şöyle. Aşağıda periyodik cetvelden bir kesit verilmiş ve bu 3 elementin bulunduğu yerler taranmıştır. Ne diyor bize? Buna göre 1, 2, 3 özelliklerinden hangileri taranan 3 element için ortak değildir? Sevgili çocuklar bakın, son katmanlarındaki elektron sayılarına göre gruplara yerleşme diyor birincide. Son katmandaki elektron sayılarına göre gruplara yerleşme. Bu 1A'dır, son katmanda elektron sayısı 1'dir. Bunun 1A'ya yerleşmiştir. Bunun son katmanda elektron sayısı 3'tür. 3A'ya yerleşmiştir. Ama bu helyum istisna. Son katmandaki elektron sayısı 2'dir ama 8A'ya yerleşmiştir. Ortak değildir. Bunu şıklarda arayacağız. Grubundaki elementlerle benzer kimyasal özellik gösterme. Helyum gösterir ama hidrojen ve bor grubundakilerle ortak kimyasal özellik göstermez. O yüzden bu ikinci maddemizde üçü içinde ortak değildir. Tablodaki diğer elementlerle etkileşime girmeme. Sevgili çocuklar, hidrojen Ametaldir. Hem ametallerle hem de metallerle etkileşime girer. Bor yarı metaldir. Hem metallerle hem ametallerle tepkimeye girer. Ama helyum hiçbirisiyle tepkimeye girmez. Girmeme ortak değildir gene. O yüzden cevabımız D şıkkı olur sevgili çocuklar. Soru çözümümüz bitti. Yazılı çalışmamız bitti. Umarım bu yazılı veya bundan başka yazılı çıksın. Hangisi çıkarsa çıksın. Umarım hepiniz yüksek not alırsınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili çocuklar. Kanalımız sizlerin desteğiyle genişleyecek, gelişecek. Hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Yazılılarınızı yorumlarda paylaşmayı unutmayın. 100 not aldığınızı görmek, duymak, yorumlarda okumak istiyorum. Allah'a emanet olun.